Evet, bugün denize geldik. İlk kez Atina'da denize gireceğim. Ee, Sea Beach'te yer ayırttım. Ve buradan böyle e, park ettikten sonra arabanızı, ki on euro park ücreti alıyorlar, bagilerle sizi beach'e doğru götürüyorlar. Biz de ilk kez deniz e, yapacağız. Bakalım beğenecek miyiz? Merhaba, bugün çok sıcak bir gün. Voula Beach'e geldik. Plajın ismi The C Beach, C ile yazılıyor. Zaten etiketleyeceğim. Listenize gönül rahatlığıyla ekleyebilirsiniz. Ee, giriş ücreti biraz e, pahalı, elli euro.
Pahalı.
Ne var içinde? İki sunbed, e, bir şemsiye ve havlu veriyorlar. Havlu getirmenize gerek kalmıyor. Ama ortam çok güzel. Ben çok beğendim.
Ortam iyi.
Deniz harika, su tertemiz. Burgerler on dört euro, kokteyller on dört on altı euro gibi, tost var altı euro, ee, kahveler dört euro.
Ama o on bir euro bareminde de bayağı kokteyli var.
Gerçekten güzel. on bir euro var mı?
Var.
Biz pahalılarını seçmişiz. Ee, çok beğendik. Listenize ekleyebilirsiniz burayı. Süper bir yer. Harika.